Ulan Fatih Ligi'ndeyiz. Ne yaptığımız belli değil ya. Arabayla çıkıyor, arabayla çıkıyor. Çıkartma onu. Bum.
Başladım oraya.
Adamın kafasına patladı kanka.
Çok iyisin abi.
Oğlum çok hard geçiyor maç. Zor yani. Oy, onu da aldım.
Ay.
Çok iyisin abi.
Tabancayla arabada yakalanma sıkıntı.
Sadece tabanca challenge yapıyoruz arkadaşlar. Herkese selamlar arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün yanımızda Ragnar, Zon ve Korex var arkadaşlar. Bu birli, ikili, üçlü, dörtlü ile birlikte arkadaşlar biz ne yapacağız? Tabanca challenge yapacağız. Bulduğumuz tabancalarla full artı full Fatih Ligi'nde rush atarak arkadaşlar yargı dağıtmaya çalışacağız. Hepinize keyifli seyirler. Biraz agresif, biraz stresli geçebilir arkadaşlar. Lütfen aldırış etmeyin çünkü Fatih Ligi bot ligine benzemez. Keyifli seyirler. Şimdi videoya geçelim. Yani bence 30 kill alırız ya. 25 kill.
Abi hepimiz akrep alırsak var ya gerçekten 30 kill alınır.
Yani bilmiyorum. Baya baya bir kalabalık sağ üstümüzdeler. İş açıkçası zor ya. Tabanca bulan var mı hiç? Tak tak bulmuş
Buldum abi.
Abi.
biri.
Atayım mı?
Yok yok, bana atma.
Tabii
Oyna oyna.
Abi altı patlar var.
istiyorsan. Tamam.
Oynayın oynayın.
Yine altı patlar buldum.
Aa buldum.
İşaretleyin abi.
M4 buldum, alamıyorum. Aa
M4 mü?
I got supplies.
buldum iki tane, iki tane. Gel abi.
M4 mü?
M4 buldum, alamıyorum dedim abi.
Ha. Korex bende de var tabanca, rushlayabiliriz şu an.
Sen araştıralım abi. Bende de altı patlar var.
Önümde biri var, bana destek var mı?
Gidelim.
Lan manyak bu adam.
Birinde akrep var. Oha.
Burada da birisi var.
Watch out.
Vurdum onu.
Watch out.
Şurada pusuyormuş.
Tamam.
Tamam.
Sağımda biri var, bana gel.
Enemies ahead.
Orada tekti.
Tamam.
Gel abi. Sağda abi burada.
Kalkan alın ha. Kalkan çok önemli.
Aa.
Önümde önümde önümde, bot değil o.
I need a weapon.
Geliyorum.
Bum.
Başladım oraya.
Adamın kafasına patladı kanka.
Çok iyisin abi.
Tabanca var burada. Gerçek gerçek orayı çevirmiş, orayı çevirmiş.
Ben uzağım.
Bomban var mı?
Araba buldum.
Bomba yok.
Tamam, bomba.
Var bir tane abi. Bende bir tane var.
Tamam, gelin gelin oynarız.
Senin üstünde miydi abi ya?
Tam şurada ya.
Enemies ahead.
Öldü.
Oy, buradan mı gördün? Adamsın sen. Gidelim hadi.
Hadi gidelim.
Okul kafa atılır kanka. Sadece tabanca challenge yapıyoruz arkadaşlar.
Tabancayla arabada yakalanma sıkıntı.
Var var,
Çok sıkıntı.
Adam var, adam var.
dolu dolu dolu.
Sağda mı?
Sağda da dolu.
Sağda abi.
Aşağıda var.
Ölür şimdi abi.
Gelin gelin alalım çatıda.
Çatıda ne çektim bir tane.
Çatıda. Bombalayalım mı?
Yok ya gel girelim de ben bayağı girdim.
Geldim abi. Bir dakika.
Attım bir tane. Bir tane attım abi.
Lan abi ağzıma girdi, önce söylesene abim.
Gelin abi.
Dedim abi de.
Abi ben pencereden bakayım, siz girin.
Gir gir hadi gir.
Tamam, bot geldi aşağıdan.
Elinize sağlık.
Bunda şeyin şöyle.
Let's go.
Şunu at.
Tamam. Bir şey diyeceğim ya, lazım değil ya.
Bir şey diyeceğim ya, lazım değil.
Adamlarda M24, M4 falan var full ya.
Adamlarda M24, M4 falan var ya.
Aga hadi gidelim.
Adam var arkada.
Kanka var, adam var orada aynen. İşaretinde.
Kafalıyorum direkt.
Kafala.
Kafala kafala. İki kişi falan herhalde.
Motor muydu o?
İçeride alt katta.
Aa içeride abi.
Tek mi ya?
Ha, tek kişi ya.
Nasıl ya?
İçeride bomba mı var? İçeride bomba var galiba.
Aha.
Ben atmadım.
Ha, üst kata atmış.
Yok ben atmadım.
Nasıl ya? Onca plan yaptım ben ya. Arbalet falan vururum diye hesaplamıştım ne güzel. Hadi gidelim.
Sen abi baksan.
Aldım kanka. Ama bir şey söyleyeceğim. Fatih Ligi'ndeyiz ve insanlar yok yani, yine yok.
Adam var Georgopol'da.
Okey ben görmedim.
Aa, aynen araç.
Konteyner üstü.
Nerede tam?
Konteyner. Bak burada.
Aynen.
Açıkta var.
Yakaladın onu. İlerideydi, durma kanka.
Duracağım burada.
Buradan nasıl vuralım ya?
Görmedim ki adamı.
Adamlar da manyak. Bas bas oraya dal. İçlerine gir kanka, yakın.
Önümüzde bir yerde.
Sağdaydı.
McLaren mı? İki kişi. Aa ileride. Hemen önümüzde.
Nerede?
Burada burada. Kaçıyordu. Kaç bak burada.
Canını yediğim ya, manyaklar ya. Dur, benzin alacağım kanka.
Aha vallahi akrep. Cihan abi gel onu al bana şey elindekini al.
Al kanka. Ben bir şey diyeyim mi? Buradan bir sürü mermi alacağım şimdi. İyi izlesen. Oy.
I need a weapon.
Abi şu silahlarla full rush atıyoruz ya. Oğlum alana bak da nereye verdi.
Benimki de bir tık takıldı.
Aha sağ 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 sağda.
Aha Tasya'dan sıkıyorlar.
Duydum.
Tesla'dalar, Tesla'dalar.
Baya bayağı
Bas direkt Ahmet, bas.
Oo önümüzde araç var.
takıldı benim cihaz bu.
Lan.
Bize biri mi sıkıyor?
Bize atıyor, ne alaka?
Sol sol.
Arkadan atıyor ya.
Sol yakın.
Sol.
Aa sol.
Tam bu değil, devam et, devam et.
Oha.
Burada burada. Burada burada. Buradalar buradalar, dur.
Adam var, evde de var. Tesla'da da var.
Çatıda.
Tek kişi mi bu?
Evet.
Tek tek bunu alırız rahat.
Bomba attı merdivene abi. Adam merdivende.
Bu merdivende değil. Gel kanka.
Mehmet'i tuttum abi.
Tam tutsan.
Arkanda.
Tamam bu boş.
Nice'siniz.
Tesla'ya gidelim. Tesla'ya kafa atalım arabamızla.
Her türlü vururuz abi.
Aynen.
Güzel. Öldüler.
Uy.
Ulan ben de size kalkan atmaya
Helal.
Ulan siz var ya.
çalışıyorum anasını satayım ya.
I got supplies.
Alacağım.
Oy AVM var lan.
<laughs> Abi görüyorum, dokunamıyorum, çok saçma.
Loot var mı Mehmet? Bayağı kastı bu arada.
Aşağı sağ alt sağ alt sağ alt sağ alt.
Enemies ahead.
Tamam.
Evet sağ alttalar.
Direkt kafalayacağım.
Kafala direkt.
Ay ay.
Allah.
Kanka dur dur dur. Kalkan koyun.
Kalkan atsanıza.
Bir şey söyleyeceğim. Başka kimse de yok mu kalkan?
Yok.
Attım.
Oğlum bende bile 5 tane kalkan var oğlum ya.
Abi bende bir tane vardı, bastım
Sana attım abi bir tane.
Pardon abi de.
attım yere de.
Boşa gitti araba.
Bunlar araba
Arabayı
Boşa
attı ya.
patlatacaklar.
gitti araba.
Aynen.
Abi araba patlamadan alabilir miyim? Siste zaten.
Zor.
Yandı o araba.
Geriye çıkarsınız.
Abi arabayı çıkarttım galiba. Arabayı çıkarttım abi.
Tamam sıkıntı yok.
Araç gidebiliriz.
Geliriz oraya, geliriz oraya, bekle.
Abi HS vurdum ha.
Aa burada baydılar.
Soldan biri açılıyor. Soldan biri açılıyor. Abi göstermeyin.
Geldim sana abi.
Ben göstermiyorum abi.
Ama adam soldan açıldı geldi şuraya kadar. Bombayı atacak, öleceğiz. Botmuş.
Zana vurdu onu.
Baydım abi birini.
Bu geleni de alırız ya. Arkamda.
Tamam o öldü abi.
Evdekiler sıkıntı. Sis atsanıza geri çıkalım.
Satıyorum size.
Bize sis atın. Bomba attı abi.
Ben nakım bu arada.
Ha sis. Can abi çıksan ben koruyayım seni.
Oyun oynuyorum ben ya.
Bitirdim abi birini valla. Mustafa'ya gitmeye çalışacağım abi.
Alırsın cover'ım ben. Bayağı cover'ım ama alan gelecek.
Ay ay. Bir şey gelmeseydim.
Alan vuracak ya.
Anasını satayım. Support gibi oyun oynatıyorsunuz ya. Sol tarafa gitsene lan, buraya niye geldin?
Watch out.
Ben aracın yanındayım. Gelebiliyor musun Korex?
Alan gelecek.
Deneyeceğim de.
Alanına gideriz her türlü de.
Görüyor ha, gelirken dikkat edin buraya.
Evet. Ben birini finishledim abi. Bunlar 3 kaldı. Araca binip gel.
Ya hiç sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Ya alana gidecekler ya da bize.
Alan çok vuracak abi, gelin.
Beni görürler bu arada. Tepede gelmiş, çıkın çıkın. Buraya kadar gelmiş çocuk.
Body vurdum iki tane.
3 sağa düşürdüm, onlar bitti.
Helal. Gel abi.
Arabaya bin Koko. Ben sürerim.
Alana deneyin.
Bin.
Bin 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 bin.
Tamam devam et abi.
Kim kaldı? Ragnar mı kaldı?
Aynen.
Ha.
Abi arabaya dikkat et ama. İşte.
Sağda sağda kayada. Yo.
Abi ama evde.
Bitmiş burası komple.
Ev bizi görüyor bak. Ev bizi görüyor.
Ay. Kaskım yok, tek yedim gene.
Tamam ben tutarım seni de.
Oy, onu da aldım.
Ay.
Çok iyisin abi.
Oy.
Abi bir tanesi sağa geçmişti. Arkadaşına geçecek tekrardan.
Abi araçla kafa atalım mı? Araçla.
Alan dışarısı çıkacak onlar. Araçlarını patlatmamız lazım bir tık.
Abi patatamayız.
Mermi çok az abi bize.
20 20 48 tane mermi tek var.
Ne vermesi lazım size?
9 milim.
9 milim. Akrep mermisi.
Gelin buraya bak, burada var. Gelin buraya, burada var.
Abi gelirsek.
Sen al sana.
Geldim abi. Nerede?
Lan oğlum lootlarda manyağa bak.
Lutta mı?
<laughs> Evet.
Ha.
Çıkartmayacağım ki size. Arabayı alacaklar, arabayı alacaklar.
Aa yanlışlıkla akrebe attım ya. Yanlışlıkla akrebe attım. Abi her şeyi alıyor ya. Salak mı? Abi 9 milim mermi almaya çalışıyorum.
Arabayı alıyor, arabayı alıyor.
Aldım biraz galiba.
Headshot vurdum.
Bindi arabaya, çıkıyor.
Ya mermi hemen bitti benim. Evde kalmış abi.
Ya bizim aracı alıp geliyorum.
Arabayla çıkıyor, arabayla çıkıyor. Çıkartma onu. Geldim. Bas.
Gel abi gidelim.
Ama alandayım ben mi?
Düz gitme, düz gitme.
Alana düştü yine.
Yo önümüzde ya.
Kafa atalım, kafa at. Kafa at, kafa at. Lan ne kafa atmadım?
Ha, bir şey diyorsun zannettim abi zannettim.
Kafa at, kafa. Mermi benim 16 tane kalmış. Bu ağaçta kalabilirsin. Bombalarız buradan da. Eline sağlık.
Öldü abi.
Çok iyisin.
Uf, ulan Fatih Ligi'ndeyiz. Ne yaptığımız belli değil ya.
3 kişi kaldı. Alana gitmemiz lazım.
Gideriz gideriz <laughs> mermi yok.
Daha sonra gidilir de mermi yok.
Var var burada.
Alan dışarısı dikkat et.
Tek ses aldım.
İçerisinde ta ileride kanka o.
Aynen. Alan yani orası.
Girelim mi abi? Ne yapalım?
Abi hücum diye üçümüz birlikte girelim.
Bence girmeye gerek yok.
Bekleyelim mi ya?
İyi, iyi hadi girelim hadi.
Hadi abi.
Durum mu geliyor mu o zaman abi?
Zıplıyor lan bu çocuk.
Allah.
Hepsi zıplıyor, hepsi zıplıyor, hepsi zıplıyor.
Ya niye zıplıyorsunuz ya? Of.
Selamünaleyküm.
Mezarcı abi.
Efendim kankam, ne haber?
Abi Cihan abi nasılsın? Abi iyisin abi.
İyiyim kanka, sen nasılsın? Lan vurma şunu, öldüreceksin, dur zon.
Böyle. Abi.
Nasıl gidiyor hayat?
Abi. Abi iyi iyi sizin için abi saklandık.
Oğlum heyecanlanma lan.
Abi nasılsın?
Vallahi iyi yapmışsınız, bize böyle bir tam konsantre, sinir stres küpüyken oyun oynuyorduk kanka. Allah arkadaşı kaldırın.
İnanamıyorum abi, şoktayım.
Tamam tamam abi.
Vay öyle
Vallahi
Abi sırtına ok
abi.
değil.
yemişsin.
Abi seni çok seviyoruz abi.
Eyvallah kanka, ben de seni çok seviyorum.
Abi Cihan abi.
Nerelisiniz? Nerelisiniz?
Sen Türkiye selamlar söylüyorum.
Azerbaycanlı
Türkmenistanlı mısınız?
Hayır Azeriyiz abi.
Azerbaycanlı.
Neresi?
Azeri Azeri.
Azerbaycan.
Azerbaycan'a selamlar olsun kankam. Biz de tabanca challenge yapıyorduk.
Abi burada. Abi bildim.
Al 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 al.
Vallahi gel.
Öyle aklımda bundan bildim.
Aynen aynen, akrep makrep vuruyorduk. Gel buradayım.
Abi.
Al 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 al.
Sen bu musun?
Buyu mu şu zıplayan?
Abi.
Kanka biz yeni oyuna geçelim.
Abi. Abi,
Var mı bir isteğiniz?
abi tamam. Abi sağ ol.
Abi alan geliyor.
Abi arkadaşlığımı kabul eder misin abi?
Abi istek atsın kabul eder misin abi?
Efendim?
Arkadaşlığımı.
Efendim kanka?
Arkadaşlar.
Arkadaşlık sistemi kabul eder misin abi?
Ben size arkadaşlık atayım. Gel buraya, gel buraya, gel.
Rahatsız etme.
Ben size yayın sonu atayım, tamam mı?
Tamam abi.
ID'nizi atarım sonra isimden bakıp.
Abi tamam.
Tamam?
Abi seni bekliyorum.
Tamam, öpüyorum.
Abi arkadaşlık seni
Abi bize
Azerbaycan'a selam olsun kanka.
bekliyorum.
Allah'a emanet olun, tamam?
Abi buradan da Türkiye'ye selam olsun.
Hadi eyvallah kanka.
Adamsın be abi.
Siz de adamın dibisiniz kanka.
Abi öptüm abi.
Win aldık. Oy eyvallah kanka.
Abi sağ ol abi.
Size sağ olun kanka.
Abi arkadaş.
26 kill var ya, bir şey değil mi? Bak az daha zorlasak 30 kill'i göreceğiz ya. Az daha zorlasak 30 kill'i göreceğiz ya. Bence tabancaya göre mükemmel bir challenge. Zorluydu, agresifti, yorucuydu bir de yayında. Hani ghostlar da var, üzerimize oynayanlar da var. Bence bayağı bir başarılı arkadaşlar. YouTube'dan izleyen herkese teşekkür ederim. Sağ olun, var olun kankam.